Hepiniz hoş geldiniz. Diyanet Elifba yirmi üçüncü dersimize geldik. yirmi üçüncü dersimizin konusu e, çeker ve asar. E, Diyanet'in bu elimizde olan elifbasında sadece çeker olarak gösteriyor. Çok mu önemli çeker ve asarı iki ayrı şey olduğunu bilmemiz çok önemli değil ama e, yine de asar e, harfin üstünde olan, çeker ise harfin altında olandır. O zaman bu ne demek? Çeker ve asar önünde met harfi olsun olmasın o harfin uzatılacağını gösterir. Bunu bilmeniz yeterli. Mesela burada e, elifin üzerinde virgül şeklinde bir asarımız var. O zaman biz ne anlayacağız? Burada gizli bir elifin, yani görünmeyen ama bir met harfimiz olan elifin olduğunu bilmemiz yeterli. Başlayalım o zaman. Bir e, ince A sesini vereceğiz. E, bir met uzatacağız. Yani bir elif uzatacağız. E, unutmayalım. Şimdi başlayalım. Emene, Edeme, Enese, Emenne. Nunu daha önce söyledik. Geniz harfi olduğu için şeddeli nunları ve mimleri tutuyoruz dedik. Ahiratun, zalike, ilahun, azanihim, lakin, rahmani. Mesela burada kalın A sesi vermemiz gerekti, vermememiz gerekti. Nereden anlayacağız? Mesela şu şekilde Rahmani olmaz. Rahme, Rahmani de olmaz. Rahma, Rahmani, yani A demedim, E de demedim. İnce A'yı kullandık. Mimin üzerinde burada bulunan asar harfinden dolayı, çünkü mim ince bir harftir. Doğru mu? Evet. Rahmani, Harune. Aynı şekilde e, H harfi içinde geçerli. İbrahim'e, mesela burada Ra üstüne hareketlerde kalın okunduğunu söyledik. Yani bariz kalın bir A sesini vereceğiz. İbrahim'e, İsmail'e. Burada dediğim gibi üstünde bulunan asar e, mim harfi ince olduğu için kesinlikle ince A sesini vereceğiz. İsmail'e, mesela İsmail'e diyemezsiniz. İsmail'e de diyemezsiniz. Hani e, her kelimeyi çok netleştirelim beynimizde ki her harfi, her işareti ki Kur'an-ı Kerim'e geçtiğimizde bizde daha bir kolaylık olsun, daha bir akıcı okuyabilelim. Kulağımıza da hoş gelsin diye Elif Ba'da uğraşıyorum. Bunu bilin. İsmail'e, İshâko ayatun hâzâ semâvâtun Kur'anun ateyna ahiri fihi dinukum mustakime ellezine kadirun alimun tecri muttakine. Devam edeceğiz inşallah.